Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size baştan sona yüz iki tane esrarengiz kasaba detayını anlatacağım. Hemen serisinden başlayalım.
It's me, Mickey Mouse! Just kidding.
altı yüz on sekiz sayısı esrarengiz kasabada karşımıza çok çıkıyor. Aslında bu on sekiz Haziran tarihine bir göndermedir. Esrarengiz Kasaba'nın yaratıcısı Alex Hirsch'ün doğum günü ve aynı zamanda ikiz kız kardeşi Ariel'ın doğum gününü gösteriyor. Bu ikiz olmalarından dolayı mantıklı bir durum. İkinci olarak Alex ve ikiz kız kardeşi Ariel'dan söz açarken Dipper ve Mabel karakterlerinin büyük ölçüde bu kardeşlerden esinlendiğini söyleyebiliriz. Mabel'ın boy bandlerine olan tutkusu aslında Ariel'ın Justin Timberlake grubuna duyduğu sevgiden kaynaklı. Hani şu şarkıyı söylüyorlardı. Ariel'ın favori üyesi Lance Bass olduğu için Alex onu birkaç kez karakterlerin sesini vermesi için davet etti. Soos karakteri Alex Hirsch'ün arkadaşı Hazy Shamrock'a dayanmaktadır. İkisi Cole Ernst'le birlikte eğitim aldı ve Alex, Soos'un yaşının kesin olarak bilinmediğini şöyle belirtmiştir. Cole Ernst'ta diğer arkadaşlarından birkaç yaş büyük olduğunu biliyorduk. Ancak kesin olarak ne kadar yaşlı olduğunu hiçbir zaman öğrenemedik. O yüzden ben de onu çizgi filmime koymak istedim. Alex Hirsch, Esrarengiz Kasaba'nın yalnızca yaratıcısı değil, aynı zamanda Stan amca, Soos, Bill Cipher ve tekrar eden karakterlerden oluşan örnek olarak yaşlı adam McGadget veya cüceler gibi birçok kişiyi seslendirmiştir. Esrarengiz Kasaba'da H harfi sürekli olarak gönderme olarak karşımıza çıkar. Bunun nedeni yaratıcının soy isminin Hirsch olması. Her bölümün bitiş sahnesinde şifreli mesajlar bulunmaktadır. Bölüm bir altıdaki şifreler Sezar'ın şifresiyle, yedi on üç arasındaki şifreler et beş şifresiyle, on dört on dokuz arasındaki şifreler A bir Z yirmi üç şifresiyle, yirminci bölümde ise birleştirilmiş şifreyle çözülür. Bölüm yirmi bir ve sonrasındaki şifreler ise V Z şifresiyle çözümlenmiştir. Ve söylediğim tüm bu şifreler aslında Cipher ismini ortaya çıkarıyor. Tema şarkısının sonunda duyduğumuz fısıldamalar şifreleri çözme konusunda size aslında ipucunu veriyor. Alex Hirsch şifrelerin tamamını kendisi yazar ve genellikle bunları son dakikaya ekler. Bill Cipher, Providence gözü ya da Tanrı'nın her şeyi gören gözünün şeklini alır. Dipper'ın keşfettiği mağara ve tema şarkısındaki duvarda görünen harabeler aslında dikkatlice incelendiğinde farklı bir anlam taşır. Genelde isimlerden oluşan bu şifreler mantıklı görünüyordu. Ta ki bir tanesine gelene kadar. Çünkü hiçbir mantıklı açıklaması yok. Tamamen saçmalık gibi duruyor.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Gösterilen üç günlüğün her birinde birbirine uyum sağlayan labirent sayfaları bulunur. Animasyon kısa filminde Stan'in dövmesi hakkında konuşmalar geçer. Stan tüm bu zaman boyunca onun bir dövmeye sahip olmadığını özellikle belirtir. Ancak eğer dizi izlerseniz Stan'in sırtının sağ tarafında aslında dövmesini görebiliriz. Alex'in kız kardeşi Ariel ilkokulda lim yeşili bir troll bebekli kazak giymiştir. Bu kazak Mabel'ın rengarenk kazaklarının ilham kaynağı olmuştur. Hirsch, Mabel'ın eğlenceli ve neşeli bir karakter olduğuna inandığından tıpkı diğer çizgi film karakterlerine olduğu gibi her bölümde aynı kıyafeti giymeye zorlamayacağını düşünmüştür. Stan amca karakteri Alex Hirsch'ün gerçek dedesi Stan'den ilham alınarak yaratılmıştır. Stan Piles karakterinin yaratılmasında Alex Hirsch'ün büyük halası Louis'in etkisi büyüktür. Kendisi Grunty Lewis olarak anılmaktaydı. Bu da aslında Stan amcanın İngilizce ismi olan Grunkle Stan'e doğrudan bir gönderme oluyor. Ariel Hirsch çocukken bir evcil domuz sahiplenmeyi istemiştir. Bu istek Alex Hirsch'ü Mabel'ın sevgili evcil domuzunu yaratmaya teşvik etmiştir. Bu domuz şovun yazarlarından Ari Wellington tarafından adlandırılmıştır ve Ari gençliğinde kendi Paytak adını verdiği bir evcil domuza sahipti. Ailesi her yıl Paytak adını verdikleri bir domuz yetiştirir ve onu pişirip yerlerdi. Umarım Mabel'ın domuzu da benzer bir sona ulaşmaz. Esrarengiz kasabanın konumu Boring, Oregon'dan esinlenerek tasarlanmıştır. Alex Hirsch'ün ailesi bazen kasabadan geçseler de asla oraya uğramamışlardır. Esrarengiz kasaba, Hirsch'ün Oregon'da yaşam biçimini hayal ettiği ya da belki de Oregon'un tam tersini düşündüğü bir yerdir. Paytak, mantar tozu yediğinde süper bir dahiye dönüşür ve kendisine konuşabilmesini sağlayacak bir makine inşa eder. Bu dahi domuzun sesini ise tabii ki Neil deGrasse Tyson verir. Kristen Schaal, Alex Hirsch'ün Mabel'ı oynamak için düşündüğü ilk ve tek kişidir. Onu almazlarsa projeyi durduracağını belirten Hirsch, Mabel karakterini tam anlamıyla onunla hayal ettiğini söylemiştir. Kristen Schaal, iki bin on üç San Diego Comic-Con'da Mabel olarak cosplay yapmış ve bu karakterin kendisine en yakın olan karakter olduğunu belirtmiştir. Garip bir cümle oldu. Alex'in kız kardeşi Ariel Hirsch, Boys Crazy bölümünde misafir oyuncu olarak yer almış, Pacifica Northwest'in Fuşya'dan saçlı arkadaşı rolünü oynamıştır. Ariel ve Alex Hirsch, Piedmont, Kaliforniya'da büyümüşlerdir ve bu kasaba Mabel ve Dipper'ın yaşadığı yerle aynıdır. Dipper'ı seslendiren Jason Ritter aslında Dipper'ın sesini vermek için ilk başta başka bir projeye bağlıydı ve Esrarengiz Kasaba'yı beklerken başka bir diziyi kabul etmişti. Neyse ki o dizi iptal olmuş ve Ritter Dipper'ı tekrar seslendirme fırsatı bulmuştur.
Esrarengiz Kasaba'nın yönetmeni Ian Worrell, Alex Hirsch'ün üniversiteden arkadaşıdır. Mabel bir kez koklayıp tüylerini sürtebileceğiniz stickerları yediği için hastaneye gitmek zorunda kalmıştır. Dipper'ın en sevdiği grup Bad First Impression adında bir nerd rock grubudur ve Alex Hirsch onları They Might Be Giants tarzı olarak tanımlamaktadır. Dipper gizlice Top kırk hitlerini ve İzlandalı pop grubu Baba Baba'yı dinler. Baba Baba yetmişlerin ünlü İsveç pop grubu Abba'nın parodisidir ve onların Disco Girl şarkısı da Abba'nın Dancing Queen şarkısının parodisi halindedir. Stan amca bin dokuz yüz seksen ikiden beri aynı bozuk para numarasını yapmayı denemektedir. Ancak halen başarılı olamamıştır. Wendy ve Robbie beşinci sınıf doğum günü partisinde tanıştılar. Robbie, Wendy'nin pembe kuyruklarını çekti ve Wendy ona tokat attı. Robbie bu olayı hatırlıyor ama Wendy ise artık hatırlamıyor. Soos'un rol modelleri Stan amca ve Abuelesta'dır. Ayrıca güreşçi Terry Amerika'ya hayranlık duyar. Esrarengiz Kasaba'nın birinci ve ikinci sezonları arasında şovun yaratıcı ekibi Oregon kıyıları boyunca bir yolculuğa çıktılar. Her türlü turistik cazibe noktasını ziyaret ettiler ve Mystery Shack yani Gizem Kulübesi'nin bu tür duraklardan esintiler barındırmasını istediler. Alex Hirsch'e göre Dipper gizlice Mabel'ın kendisinden daha sosyal olduğunu kıskanır. Alex Hirsch aslında birkaç kez şovda kendisi canlandırmıştır. Tema şarkısının açılışında yüzünün alt yarısı görülür. Ayrıca Bottomless Pit bölümünde karikatürize edilmiş bir görüntüsü Dipper'ın yazar panosunda tek tekerlekli bisiklet sürerken görünür. Society of the Blind Eye bölümünde ise diğer şüpheli kasaba halkıyla birlikte fotoğrafı görülür ve who yani kim kelimesiyle birlikte gelir. Dipper'ın alnındaki doğum lekesi Alex Hirsch'ün bir sınıf arkadaşıyla ilişkilidir. O arkadaşının dehşet verici aknesi vardı diye söyleyen Alex, sıklıkla sivilcelerini kullanarak takım yıldızlarını çizerdi ve bir gün arkadaşının alnında mükemmel bir büyük ayı takım yıldızı oluştu. Şovun başlangıcında yazarlar yanlış bir şekilde anlaşamadığını varsaydılar. Bu durum Alex Hirsch'ün Dipper ve Mabel'ın birbirlerine nasıl davranacaklarına dair on emir fikrini geliştirmesine sebep oldu. Yani evet, gerçekten on emir yoktur. Ancak yazarlarla sıkça paylaşılan bazı kurallar vardı ve bunlardan ilki, çocuklar birbirlerine ne kadar sinirlenseler de birbirlerini sevmeleri gereklidir. Bu kural asla değişmez. Başka bir ilginç kural ve aynı zamanda eğlenceli bir bilgi ise Dipper'ın çok hızlı büyümek istemesi. Ancak Mabel'ın bunun tam tersine böyle bir arzusunun olmamasıdır. Dipper aslında doğum lekesinden kaynaklanan bir takma isimdir ve beş yaşından itibaren bu şekilde çağrılmaktadır. Karakterin gerçek ismi henüz açıklanmamış olsa da belki de Roderick'tir. International Treasure bölümünde Quentin Tremblay ona bu ismi kullanarak hitap etmektedir. Şovun yazarı Jeffro bir zamanlar Dipper'ın gerçek isminin Dominic olduğunu ancak trajik bir şekilde doğuştan yanlış yazıldığını tweetlemiştir.
Dream Scrapers bölümünün sonundaki orijinal şifre şu şekildeydi. Gelecek hafta Zyler ve Crassus mükemmel bir maceraya çıkacak. Mabel, Dipper'dan yalnızca beş dakika daha büyük olan ikizdir. Bu durumu sıkça Dipper'ı sinirlendirerek gündeme getirir. Ayrıca bir milimetre yani bir santim kadar Dipper'dan da uzundur. Dipper ve Mabel'ın ikinci isimleri ebeveynlerin adlarından alınmıştır. David Lynch, Bill Cipher rolünü üstlenmesi için teklif almış ancak bunu reddetmiştir. Bunun üzerine Alex Hirsch karakteri kötü bir taklit ile seslendirmeye karar vermiştir. Mabel, Alexander Hamilton'a yani on dolarlık banknotta yer alan ünlü adama aşıktır. Mükemmel bir seçim Mabel. Wendy Cordery'nin favori rengi flaneldir. Wendy'nin kimliği bilinmese de birkaç farklı kişiden esinlenerek yaratılmıştır. Bill Cipher, Reddit'te kendi ödül törenini gerçekleştirmiştir. Dipper, Mabel'ın sosyal becerilerini kıskanırken Mabel da Dipper'ın akademik başarılarını kıskanır. Mabel, kabus gördüğünde kendini uyandırmak için miyavlar. Soos'un ikinci ve soyadı Esrarengiz Kasaba'nın storyboard sanatçısı Alonso Ramirez Ramos'a göndermedir. Soos'un başına bir battaniye koyulduğunda tıpkı bir kanarya gibi derin bir uykuya dalar. iki bin on dört San Diego Comic-Con'da Esrarengiz Kasaba paneli yapıldı. Soos'un babasının Kafkas, annesinin ise Hispanik olduğu ortaya çıkmıştır. Suç kaydı olmayan tek ana karakterdir. Mabel ve Dipper sahte para basmaktan tutuklanmıştır. Stan çok sayıda suç işlemiştir. Wendy ve arkadaşları ise bir polis arabası çalmaktan yakalanmıştır. Alex Hirsch, Esrarengiz Kasaba'yı ilk düşündüğünde ne yapıyordu? Kendi sözleriyle, postane ile tatlıcı arasında yürüyordum ve Esrarengiz Kasaba ismi direkt olarak aklıma düştü. O kadar saçma ve yapmacık bir şaka gibiydi ki böyle bir şey yapılmalı mı emin bile değildim der. Şovun tema şarkısının sonunda bir dizi görsel geçiş gösterilir. Bu görsellerde Bill Cipher, bir yuvarlak ve çeşitli semboller ile yazılar yer almaktadır. Yuvarlağın etrafında on farklı resim bulunur ve her bir resim şovun bir öğesiyle ilişkilidir. Gözlükler yazarın, soru işareti Soos'un, hilal şekli Stan'in, çam ağacı Dipper'ın, yıldız Gideon'un, altı parmaklı el ise günlüklerin sembolüdür. Yıldız kayması Mabel'ı, kalp şeklindeki dikiş ise Robbie'yi temsil etmektedir. Aynı görselde sağ köşede Konami kodunun yer aldığı belirtilmektedir. Stan'in favori atıştırmalığının tofi fıstıklı ceviz olduğu bilgisi verilir. Dream Scrapers bölümünde bir geri dönüş sahnesi yani flashback yaşanır. Stan'in New Jersey'de büyüdüğü açığa çıkar. Dipper'ın saksafon çalabilme yeteneği vardır. Dipper aşırı uykusuz kaldığında farkında olmadan kendi gömleğini yemeye başlar. Ayrıca koltuk altı oldukça kaşınır. Stan'in on adet silahı vardır ve on yıl içinde görünüşü hiç değişmemiştir.
Stan'in sağ elindeki tüm parmak izlerinde çift döngülü bir dünya deseni bulunmaktadır. Yazar Alex Hirsch on iki yaşında Florida'ya yaptığı bir gezide araba satış yerini gezdiğini ve izlemek zorunda kaldığını anlatır. Yine Alex Hirsch o reklamı yaklaşık yüz kez izle, yaklaşık yüz kez izleyerek hatırlamak zorunda kaldığını, şarkıyı hala hafızasında tuttuğunu söyler ve bu reklamlar ona Bud Gleeful'u yaratma ilhamını verdi. Bill Cipher'ın favori şarkısının on saat süren Rising Shepherd Tone olduğu belirtiliyor. Bill Cipher hayatın tadının tuz, asit ve bunun gibi şeyler olduğunu söylüyor. Gideon'un tasarımının Benny Hinn'den esinlendiği belirtilmiştir. Alex Hirsch'e göre Gideon'un cildi o kadar yumuşaktır ki Wendy'nin nemlendiricisini çalmaktadır. Gideon Gleeful ismini, yani Gideon Gleeful ifadesinin bir oyun olduğu anlaşılmaktadır. Robbie V gizlice anime çizmektedir ve bu konuda utanmaktadır. Wendy Portland'de yaşamak istemektedir. Soos, Stan hakkında salak saçma yazılar yazmakta ve bir fotoğrafını mola odasının kapısına asmaktadır. Ki bu gerçekten garip. Esrarengiz Kasaba, Subway Kids Meal reklamında Mabel'ın aslında kendisi gibi seslendirilmediği, Kristen Schaal tarafından seslendirilmediği belirtilmiştir. Yani dublör değiştiği için o dönem bazı sıkıntılar yaşanmış ve karakter bunu kendisi söylemiştir. Mabel bir kez bebek kuşlara ağzıyla yemek vermiştir. Bu içsel anne kuşu bağlantısının oldukça kuvvetli olduğunu gösteriyor. Double Deeper bölümünde Deeper'ın her zaman Tyrone adını istediği belirtilmiş. Bu da gerçek adının ne olduğunu bir kez daha düşündürtüyor. iki bin yedi baharında Alex Hirsch, Off the Wall adında kısa bir animasyon yaratmıştı. Disney'in animasyon yöneticisi Mike Moon bu kısa filmi izledikten sonra Alex Hirsch ile iletişime geçti ve ona bir animasyon dizisi önerisi yapmayı düşündü. Hepimiz bu hikayenin nasıl sonlandığını gayet iyi biliyoruz. Stan'in bir kutuda sahte kimlikler ve pasaportlar sakladığı ortaya çıkmıştır. Bunlardan bazıları Hal Froster, Andrews Eightball, Alcatraz ve Stetson Pinefield gibi gerçek olmayan kimliklerdir. Yazar Alex Hirsch bir keresinde yaşlı adam McGadget'ın günlükleri yazarken çekildiği sahte bir fotoğrafı sızdırmıştı. Bu fotoğraf birçok hayranı yaşlı adam McGadget'ın yazar olduğuna inandırmayı başarmıştı. Dizide tekrar eden bir keçi karakteri bulunmaktadır ve bu keçinin adı Gumpers'tır. Gumpers, Amerikan İşçi Sendikaları lideri Samuel Gumpers'a bir göndermedir. Gumpers hakkında konuşurken Bill Cipher, Gumpers'ı çok sevdiğini belirtmiştir. Ancak bu bir kinaye de olabilir. Esrarengiz Kasaba izlerken Twin Peaks hatırlatmaları almanız tamamen bir tesadüf değil. Show, David Lynch'in ünlü dizisine sayısız referanslı bulunur. Club Club gibi bölümler, The Hand That Rocks Mabel gibi Esrarengiz Kasaba bölümleri bu referanslar arasında yer alır. Deeper'ın kendisi için yazdığı bir tema şarkısını duşta söylediği belirtiliyor. Pacifica Northwest adı, Amerika Birleşik Devletleri Pasifik Kuzeybatısı bölgesinin adından yapılmış zekice bir kelime oyunudur.
Pasifik Kuzeybatısı yani Northwest, esrarengiz kasabayı da içeren Oregon'u kapsar. Bu nedenle Pacifica Northwest mükemmel bir isimden gelmektedir. Bill Cipher'ın Dipper'ın gözlerine jalapeno biberi sokmasını izleme fantazisi vardır. Bu oldukça özel bir şekilde sadistliktir. Bill Cipher, Reddit'teki ödül töreninde ailesi olup olmadığı sorusuna cevap verir. Artık yok der. Bu ne anlama geliyor? Orası da size kalmış. Esrarengiz Kasaba'nın neredeyse her bölümünde görünen Pig Cola markası, şovun yönetmenlerinden Joe Peace'in adını taşır. Gizem Kulübesi'ndeki televizyon markası Worrell'dır. Bu, yapım sanatçısı Ian Worrell'ın adından gelmektedir. Tema şarkısındaki tam bu sahne, Oregon'daki Trees of Misery yol kenarı cazibe merkezindeki Paul Bunyan heykeline bir göndermedir. Esrarengiz Kasaba'nın nerede olduğunu merak ediyorsanız Google Maps'te Oregon Vortex'i arayabilirsiniz. Peki siz bu videolar hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu tarz onlarca yüzlerce detay videosuna devam etmeli miyim? Yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.